Ciddi derecede sorunlu geçti. Çünkü yani herkes tamamen işsiz kaldı neredeyse. Yani online bir şekilde ders vermiyorsa ya da ekstra bir geliri yoksa, yani sadece müzikten para kazanan kısım ciddi şekilde etkilendi. Çünkü bir anda maaşsız kaldığınızı düşünün. Gelirleriniz bir anda bitiyor. Bütün düzen bozuluyor. Herkes tabii ki fazlasıyla etkilendi. Yani kira ödemeyenlerden tutun, mutfak alışverişinden tutun, hani kendi evi olsa bile birinin eve para girmeyince her türlü maddi manevi problemler ortaya çıkıyor, zorluklar ortaya çıkıyor. Yani çok baş etmesi de belki bir iki ay için halledilebilir bir şey olurdu. Ki çoğu müzisyen hani yevmiye usulü kazanıyor Türkiye'de. O gün para geliyor, onu bir yere harcıyor. Zaten çok hani yüksek gelirli bir iş alanı ve iş grubu değil müzisyenlik. Zaten o gün aldığını akşama ya da sabahını harcamak zorunda kalan bir şeydi hayat tarzında. Yani gelirin seviyesinden dolayı böyle yaşanılıyor. Hani bu şekilde bir iki ay idare bile edilemeyebilir belki çoğu kişi için ama idare edenler için bile bu Mart'tan bu yana mekanlar kapalı. Yazın bir ara kısa bir süre izin verdiler. İşte Temmuz ortasından atıyorum şanslıysanız Kasım'a kadar falan. O arada bir çalındı. Onun dışında kimse doğru düzgün ya da sıfır gelirle şey yaptı. Yani bu kadar iyi geçirdi. Hatta geçiremedi. Yani o yüzden çok kötü bir tablo var bence müzisyenler için. Destek yaratıldığını gördüğüm bir tek şey oldu. Bir Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde oldu. Bir Muğla'da oldu. Muğla Büyükşehir Belediye'de oldu. Bir de Antalya'da galiba. Onlar ya direkt yardım şeklinde 500 lira gibi ya mesela bir online kanalı olup orada performans yaptırıp orada bir 1000 lira müzisyen başına ya da mutfak yardımı gibi. Antalya'dakini hatırlamıyorum, tam emin değilim şimdi yalan olmasın. Onun dışında yani yerel yönetimler dışında devletin daha yeni düşünülmüş, çok geç kalınmış bence ki o da bilmiyorum nasıl gelecek, kime gelecek, bir müzisyenliğinizi kanıtlayacak bir video yüklemek, yani öyle video istiyorlar bilmiyorum yani müzisyenlik nereden başlıyor? Sonuçta iyi ya da kötü yapılsın. Yani iş sonuçta şimdi bir manava işini tam yapamıyor. Manavlık becerisi düşük ama adamın geliri ya da kadının şeyi oradan geliri var. Yani bunun kanıtlanması bile şey zaten bilmiyorum bunu manipüle etmez ya da yalandan video ekler. Böyle şartlar bile koydular bence biraz şık bir hareket değil. Yani hem çok geç kalınmış hem de Hani en iyi şekilde seçilmemiş bir şeydi. Hani devlet uzun süre ya görmezden geldi, bilmiyorum, tam öyle de düşünmek istemiyorum ama yani sonuçlar ona çıkıyor. Çünkü bildiğim kadarıyla müzik sendikasından devletle iletişime geçenler oldu. Daha işte devlet kanalında yakın insanlarla iletişime geçenler oldu çevremde. Çok bir önem arz ettiğini söylemediler yani müzisyenlerin durumunun devlet gözünde. Tabii ben bu kesinlikle böyle bir şey vardır diyemiyorum ama sonuçta gördü insanlar kaç ay, belki 9 ay sonra, 8 ay sonra daha anca gündeme gelebildi ki toplu videolar kondu da hani o kadar çağrılar yapıldı sosyal medyadan, işte herkes elinden geldiğince duyurmaya çalıştı bu işi. Anca 1000 lira gibi, o da çok çözüm odaklı gibi, hani şey gibi size de biner lira verelim şununla idare edin gibi bir çözüme yönelik bir yöntem değildi bence. Yani devlet en iyi şekilde yönetmedi bence. Çok da göz önünde bulundurmadı bence bizim gördüğümüz kadarıyla. Ki çoğu müzisyen arkadaşım da benim gibi düşünüyor konuştuğumuzda. Bu tip konuları konuşuyoruz çünkü. Çok hani devletin umrunda olan bir alan değilmiş gibi şey yapıyor. Yani düşünülüyor. Öyle hissediyoruz yani. Mesela hani yılbaşı anlaşılabilir bir şey. Mesela o kadar insanı fiziki olarak kapalı mekanda bir araya getirme yasağını koymak tamam şey bu hani hastalık bir virüs var sonuçta. Bunun için tedbirler alınmalı ve yılbaşı hani alkolle birlikte hani insanların biraz kontrolünü kaybedip şey yapacağı, mesafelere dikkat etmeden belki davranışa geçeceği bir gün olabilirdi ama şey de denmedi mesela, yapıcı olmak istenseydi mesela şu kadar sayıda mesela bir AVM'ye girebiliyorsunuz, otobüse binebiliyorsunuz, belli %30 kapasite, işte şu kadar mesafe ya da restoranlar açıkken bir şey vardı ya da mitingler oluyor, bir şeyler oluyor. Her birinin en azından güvenli ya da makul bir barındırma, konuşlandırma şeklinde yürütülebileceği, yani Avrupa'da da yapılıyor, bu dünyanın her tarafında yapılıyor. Hani böyle hani bu dişlerin dönmesini en azından hani sıfır iş değil de atıyorum siz de az personel çalıştırırsınız o gün, yılbaşı günü. Müzisyen de atıyorum ona göre bütçeler her şey ayarlanır. Daha az insan gelir. Hani bunu tamamen yasak etmek bana şey geliyor, hani diğer alanlarda işlerken bu iş, bu alanda bunun önlemini alarak yapabilme şansı varken <clears throat> bunun hiç düşünülmemesi, hiç yani tamamen kapanması yine şey geliyor bana, biraz düşünülmemiş ya da önemsenmemiş bir eylem gibi geliyor. Yani çoğu alanda da niye kapanıyor ki burası? Hani belli, atıyorum açık hava şartı mesela ısıtma koyulur, oturma düzeni iyice geniş tutulur. Hani bunun işleyebileceği senaryolar bulunabilirdi ama böyle komple hem yasak geldi ya da genelge çıktı peş peşe, ikişer maddelik tamamı bizi ilgilendirdi. Düğün ve işte toplanma şeyi, düğünlerde müzik olmayacağı. Bir hafta sonra bir şey daha geldi. İşte saat 10'a çekildi. Müzik yapılma şeyi, mekan, yani müzik mekanlarının açık olma süresi ve onda kapanmış olması gerekiyor. Yani çok daha erken şey. Hani bunun onda kapanan bir mekan canlı müzik alanında işletme için çok karlı olmayacağı için zaten şey gibi işleri bitirmiş oldu çoğu insan. Çünkü akşam yemek saat 8, mekan 10'da kapanıyor. Ne zaman müzik olacak da her türlü mesela pavyonundan, türkü barından, rock barından hepsi için söylüyorum bunu. Ve tam yani sürdürülebilirlik adına değil, iyice böyle kökünü kazır gibi bir şey oldu. Genelge oldu bu. Yani izin verildiğinde de böyle oldu. Düşüncesizce oldu. Bilmiyorum, belki kendi bildikleri şeyler vardı, onu da bilemeyeceğim ama çok faydalanabileceğimiz bir şey olmadığı gibi üstüne de çok sert engeller geldi işlerin yürümesi adına. Sorun maddiyat ya. Hani işlerin dönmesi için asıl konu şeydi, hani azınlık şeydedir. Yani müzikle ben kendimi ifade edebiliyordum da ya da mekanımı işleterek iyi hissediyordum. O elimden gitti tabii, bu da bir gerçek ama yani size bir gelir gelmediği zaman öncelikle bunu sorun edersiniz. Şimdi bu gelirin sorun şey demek istiyorum ben. Sorun işsizlik değil, sorun parasızlık. Bu müzisyen ya müzik sektöründe sigortasızlık alanı çok şey yani benim yani ben binlerce kişi tanıyorum belki. Müzikle uğraşmış, tanıştım ettim. Şimdiye kadar bir ya da ikisinin sigortası olduğunu gördüm. O da işte mekan bir baskında zorunda ya açıklamak, bak müzisyen çalıştırıyorum ben, hani zorunda kaldığı için isteyerek yaptığı bir şey olmadı. Şimdi nasıl ki işsizlik maaşı var ve herkes kendi işsizlik maaşını ödüyor. Böyle bir müzisyen sigortası oluşturulmuş olsaydı bu işsizlik anında da gelen paralarla aslında hem mekan sahipleri için diyorum, belki onlar için de ayrı bir durum olurdu. Hani orada da bir sigorta alanı. Hem de devlet buna destek atardı biraz. Hani bu alanı işsiz bir şekilde, tamam işsizliği anlarız ama parasızlık işte olmuyor. Parasızlığın belki bir nebze önüne geçirebilirdi. Hani bu kadar artık iş yapmamız lazım mekanlara da, müzisyenlere de hani belli bir temsili bir para bile olsa ya da 1000 lira bile olsa sıfır paradan çok daha yani bir ev çevirebilecek, yani öyle bir durum. Çünkü yıllardır ödenmiş bir prim olsaydı mesela müzisyenler için şu anda böyle bir sorun olmazdı. Devletin yapabileceği bir şey buna teşvik etmek olabilirdi. Mesela geriye dönük prim yatırtmak ya da bu şey bana yapılabilir bir durum gibi geliyor bundan sonrası için ve hani böyle bir şey olsaydı çok daha kolay geçerdi. Ama şu an için tabii ki maddi yardım olsa devletin yapabileceği, düzenli olarak yapabileceği bir maddi yardım çok çok kolay olurdu ama öyle olmayacağı da açık. Yapılacak ana şey işlere dediğim gibi kontrollü bir şekilde mesela sertifika verilir mekanlara ve şey hani bunu tanıdık yerlere değil ya da para koparmak için değil, sertifikalar alınır. Mekanın bu şartlarda bile işletilebileceğine dair. Mekan atıyorum çok böyle yerin altında, havalandırması kötü, masaları dip dibe artık yani insanları bir araya getiremeyeceğiniz bir şeyde atıyorum makul oranın kapalı olması. Hani anlaşılabilir belki ama işini yürütebilecek insanların da işine izin verilmiyor. Hani bu alanda gerçek izinlerle, gerçek hani atıyorum belki haftalık kontrol olacak. Hani bakacaklar bu iş yapılabiliyor mu? Düzen, havalandırması iyi mi? Ya da ne bileyim şeyler çekilirdi. Böyle bazı yerlerde görüyorum böyle karbon fiber mi diyorlar ona? Pardon. Neyse böyle şeffaf şeyler var. Onlarla ayırırlardı insanları. Sahne zaten uzakta insanlardan. Hani orada bir taraftan canlı müzik yapılırdı. Hani zaten müzisyenleri korumak için değil, oradaki gelen müşteriye onların birbirine bulaştırmaması için asıl şey, asıl sorun. Onların şeyi sahnede uzağız zaten birbirimize. Hani bilmiyorum, biraz denetimle izin vererek yani bu işi belki bilimsel bir yönteme göre yaparak hani o kadar bir alanda nasıl bir araya gelinir makul ve güvenli bir şekilde bunun yollarını arayıp mekanlara açık olma yolunu açsalardı yani en iyi çözüm bu olurdu. Hem devlet de kendi bir maddi destek vermemiş olurdu. Hem de işler yani çabayla, herkesin işte dikkatiyle, özeniyle devam etmiş olurdu. Bunlar geliyor aklıma benim.
Ben irili ufaklı toplantılara katıldım. Bazılarının işte 3-5 kişiyle konuşuldu, bazılarında belki 100 kişi vardı, böyle uzun saatler sürdü. Fikirler yürütüldü. Yani işte Peyk'in yaptığı gibi Olta projesi gibi kendilerine en azından bir destek şey ya da işte Patreon hesabı ortak açanlar, birbirine yardım edenler, paylaşanlar, hani desteğinize ihtiyacımız var gibi maddi gelir gibi ama yani bence en iyi ihtimalde bile hani devletin kısmındaki bu işi şey yapan, bu işin genelgesini yayınlayan, hani düzeni şey kurgulayan tarafın buna yanaşmadığı, böyle bir şey niyeti olmadığında hani en iyi organizasyonda, en iyi birleşmede bile çok bir şey çıkacak gibi gözükmüyor bana. Bir şey lazım hani o taraftan da bir niyet ve yapıcılık lazım bence. Ama şey yani böyle, dediğim gibi böyle şeyler oldu. Kendim de katıldığım toplantılar ama hep yani başta herkes kendi derdini anlattı, şikayet edildi çözümsüzlükten sonra herkes elini çenesine koydu. Ne yapacağız peki? Yani ne yapılabilir? İşin sonunda olay işin fiziksel olarak yapılamamasına varıyor çünkü. Hani online performanslar gibi sürekli başkalarının size vereceği desteğe, maddi desteğe ya da manevi desteğe sürekli onlara bakarak oradan gelecek işte maddiyata ve maneviyata bakarak yürütmek de çok uzun vadeli değil. Yani bir sevdiğiniz bir gruba ya da müzisyene ne kadar süreyle destek olabilirsiniz ki zaten diğer insanların da maddiyatı kötü. Sürekli hani velisi değilsiniz ya birine, ne kadar süreyle o maddi desteği yapacaksınız. Yani o da şey değil, kısa vadeli çözüm, hani bağışla olacak değil çünkü yani binlerce, belki on binlerce, yüz binlerce insan var şeyde, müzik ya direkt çalsın ya da çalmasın bu işten etkilenen şey, hani garsonundan, komisinden, sesçisinden, rodisinden, hani ışıkçısına, hatta oraya eşya taşıyan kamyon şoförüne kadar, hatta şey alkol firmalarına kadar o kadar çok insan etkilendi ki bu bile şey lazım, dediğim gibi hani bu bir set kurulmuş öne, yani tamamen açmasına gerek yok ama bir şekilde oraya dair bir düşünüp bir eyleme geçme niyetinde olan bir şey lazım. Bir devlet kurumu ya da devlet niyeti lazım. Hani bana şey geliyor. O olmadan çok uzun vadeli sürdürülebilir bir durummuş gibi gelmiyor bu bizim şey senaryomuz ya da örgütlü bir iş yapılması ya da dediğim gibi toplantılar, oradan çıkacak yapıcı durumlar bile eninde sonunda bir engele ya da yasaklardan dolayı oluşmuş bir eylemsizliğe maruz kalıyor. O yüzden dediğim gibi işte devlete çok bakıyor bu iş. Devletin yapıcı düzenlemelerine.